Ben Mais Han. Alirion Hanlığı'nın şehzadesi, Alirion Han'ın ilk oğlu. Atam Alirion'un çıktığı kutsal yolculukta ona destek olmakla mükellefim. Küçüklüğüm babamın destanlarını dinlemekle geçti. Ondan çok şey öğrendim. Onun başarılarıyla övündüm. Halkı yönetemeyen ordu yönetemez derdi. Bu sebeple gençlik yıllarımda Alirion Han'ın şehirlerini yönettim. Artık geleceğin Kağan'ı olarak onun ordusuna katılmayı bekliyordum. O güne kadar yaşananları anlatmak isterim. Alirion Han, Batanya seferine çıkmadan önce İmparatorluk ve Kuzayit'le savaşa girmişti. Amacı onların gücünü kırmaktı. Aksi takdirde Batanya seferi sekteye uğrayabilirdi ve bunun olmasını hiç istemiyordu. Öncelikli hedefi Kuzey İmparatorluğu'ydu. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kuzey İmparatorluğu işte böyle yok edildi. Kuzeyit'le çarpışmak için ordusunu kurdu ve sefere çıktı. Argoron şehriyle fetihlerine başladı. Alirion Han artık yaşlandığının farkındaydı ve hala Batanya ile yüzleşmemişti.
Argoron şehrini de almıştı fakat karşı saldırılar gecikmeden geliyordu. Kuzayit ordusunun elit atlı okçuları savaş meydanlarında büyük zorluklar çıkarıyordu. Ama yine de karşımızda duramıyorlardı. Şehri kuşatmaya gelen ikinci orduyu da karşılayacak gücü vardı. Fakat daha savaşın başlarında büyük kayıplar vermemize sebep olmuşlardı.
Ordu dağılmış ve kısa süreliğine savunmaya geçmiştik. Babam savaş zamanı bile topraklarını eşit dağıtır, herkesin hakkını teslim ederdi. Şehirlerini de başsız bırakmazdı. Varçek şehrinin sorunlarını çözdükten sonra yeni bir orduyla sefere devam etti. Amprella şehrini kuşattı. Şehre bolca maddi destek verdi ve halkın zararlarını azaltmaya çalıştı. Güvenlik için de bir grup askeri şehirde bıraktı. Böylece Kuzayit'i barışa zorlamış ve gücünü kırmıştı. Başarılı klanları da ödüllendirmişti. Aradan geçen ayların ardından bir kardeşim doğdu. Halborhan. Bir gün bu diyarları dize getireceğiz. Ordumuz toparlandıktan sonra beylikler Vlandiya Savaşı'nı önerdi. Fakat babam ilk kez isteklerine karşı çıktı. Çünkü aklında başka bir savaş planı vardı. En seçkin askerlerinden bir ordu topladı ve Batanya'nın en büyük şehri olan Epigrotea'yı kuşattı. Söylentilere göre bu kuşatmayla birlikte Alirion Han'ın öfkesi daha da harlanmıştı.
Emin adımlarla Kaladog'a doğru giderken ordusuyla ölüm saçıyor, yoluna çıkan herkesi ezip geçiyordu. Seonon şehrine kadar ilerledi. Şehri almak için çarpışırken bu sefer de Güney İmparatorluğu savaş açmıştı. Batanya'ya her dokunduğunda başka düşmanlar beliriyordu.
Bir an önce şehri alıp savunmaya gitmesi gerekirdi. Öyle de yaptı. Ordusunu kuşatma altındaki şehre çevirdi ve şehri kaybetmeden yetişmeyi başardı. Sayıca üstün olmalarına rağmen öfkeli Alirion ordusu karşısında duramamışlardı. Marunas şehrinde saklandığı bilinen Kaladog'u yakalayabilmek için Batanya seferine geri döndüler. Kaçmış olma ihtimali herkesi korkutuyordu. Şehir alınmıştı fakat Kaladog'u ellerinden kaçırmışlardı. Sorumlusuysa imparatorluktu ve artık geri dönülmez bir yola girmişlerdi. Atam Alirion hiç istemese de Batanya seferini durdurmuş ve gözünü imparatorluğa dikmişti. İmparatorluktan barış teklifleri geliyordu. Fakat artık bunun için çok geçti. Yeni bir ordu topladı ve Güney İmparatorluğu'nun son şehrine ilerledi. Gücünü boşa harcamamak için kuşatmaya katılmadı. Çünkü artık yaşlandığını hissediyordu. Güney İmparatorluğu'nun sonunu getirdikten sonra benim düğün hazırlıklarımı tamamladı. Kuzayit Kağan'ın kızı Bolat'la hayatlarımızı birleştirmeye karar vermiştik ve babam bunu uygun görmüştü.
Düğün hediyesi olarak da Epikrotea'yı bize verdi. Bir süre sonra bana bir hediye daha bahşetti. Sonunda beni ordusuna aldı ve Batı İmparatorluğu'na savaş açtı. Rotea kuşatması. İlk kez orada sırt sırta savaşacaktık. Bense bundan gurur duyuyordum. Kuşatmada farklı kanatları yönettik. Babam surları aşacaktı, ben de meydanı düşürecektim. Onun surlara çıktığını gördükten sonra sıra bendeydi. Birliğimle birlikte meydana hücum ettik. İlk kuşatma zaferimi işte böyle aldım. Babamın durmaya hiç niyeti yoktu. Bir sonraki şehre yöneldi. Kısa sürede orayı da almıştık.
İmparatorluğa fazlasıyla zarar verdikten sonra barış antlaşması imzaladı. Artık en büyük düşmanı Batanya yalnız kalmıştı. Bu sefer bitirmeye niyetliydi. Tüm beyliklerin desteğini de alarak savaş ilan etti. O güne kadar kurulmuş en büyük ordusunu kurarken Marunas şehrinin kuşatıldığı haberini aldı. Annem Fiyasin o şehri yönetiyordu. Esir alınma düşüncesi bile bizi korkutmaya yetti. Şehir henüz düşmeden yetişebilmiştik. Yapılan ilk savaşta başarılı olmuştu. İkinci savaşta ise karşımızda Kaladog vardı. Savunma pozisyonuna geçtik ve düşman süvarilerini karşıladık. Babam meydanda Kaladog'u gördü ve hiç düşünmeden akın etti. Kaladog düşmüştü. Artık onu ele geçirmek an meselesiydi.
Savaşın sonlarına doğru çok kötü bir şey olmuştu. Babam ağır yaralandı. Hayattaydı fakat yaşlılıktan dolayı toparlanması kolay olmayacaktı. Savaşın ardından Kaladok bir korkak gibi kaçtı. Geride oğlu Mengus'u bırakmıştı. Bu onursuz hareketinin bedelini oğlu Mengus'un kellesiyle ödedi. Büyük bir zafer elde etsek de babam için yeterli değildi. Hiç dinlenmeden seferlerine devam etti. Geride beklemesini istedim. Yaraların iyileşmedi dedim ama dinlemedi. Şehrin kuşatmasını ben yönettim. Fakat yine de savaşmaktan geri durmadı. O halde bile büyük zaferler alıyordu.
Karbanse şehrini de aldıktan sonra Varnovapol şehrine döndü. Çünkü Kaladog'un orada saklandığına dair söylentiler vardı. Şehre gitti ve Kaladog'la görüştü. Beni öldürmek hiçbir şeyi sonlandırmaz. Ben bu sistemin yalnızca bir parçasıyım. Beni öldürürsen tüm devletleri karşına alırsın Alirion demişti. Haklıydı. Çünkü bunu defalarca görmüştük. Ama bu durum babamı durdurmaya yetmemişti. Bana döndü ve şu sözleri söyledi. Oğul, artık benim hikayem son bulmak üzere. Yapmam gereken son bir şey kaldı. Ama orduyu yönetmeye gücüm yok. Bundan sonra devletin ve ordunun başına sen geçeceksin. Kaladog'un da dediği gibi, o sadece sistemin bir parçası. Benim ömrüm tamamına yetmeyecek. Sana devletimle birlikte bu davayı da bırakıyorum. Benden sonra yapman gereken budur. Belli etmemeye çalışsa da ölmek üzere olduğunu anlamıştım. Yıkılmıştım ama buna vakit yoktu. Bana verdiği emri yerine getirmem gerekiyordu. Ben de ordunun başına geçtim ve kuşatmayı başlattım. Şehri almış, Kaladog'u da ele geçirmiştim. Babamla birlikte zaferlerimizi kutladık. Fakat bir yandan da hüzünlüydüm. Onu kaybetmek istemiyordum. Kaladog'u babamın önüne getirdim. İdam edilirken oradaydım.
Uzun süren seferlerin ardından babamla Marunat'a döndük. Son günlerini karısıyla geçirdi ve bu dünyadan göçtü gitti. Tüm sevenleri ve tüm halkı hüzne bulandı. Ben Mais Han. Atam Alirion'un yolundan gitmeye and içtim. Yarım kalan hesabı görmek için geliyorum.